Ya bir A W P yok mu ya, ne güzel.
Al abi al al al.
Vallahi Allahu Ekber.
Ver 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 ver. Ee, ee, al attım.
Sait'in bir silah attı ya.
Bir tane silah attım ben.
Oğlum al sen de şunu
Aldım ben.
Benim A W P'mi kim aldı?
amına koyayım.
Kim aldı A W P'mi?
Oğlum bana bir silah atın lan.
Oğlum neler oluyor amına koyayım? Amına!
Öleceğim büyük ihtimalle.
Pislik yapacak gibi yukarılara çıkıp çıkıp ölüyorsunuz. Bari çıkmayın ya.
Beni bir boostlasanıza, şu iti artık bir düşüreyim ya.
Usluyorum.
Çık bir üste daha çık. Tamam, eğil. Orospu çocuk.
Flash var mı?
Var atıyorum.
Kör olmuyor mu amına koyayım?
Ben orayı bir yakayım mı amına? Ona sekti dışarı çıktı lan.
Şu şeyden çıkabilir.
Bir de şöyle.
Ha, o öldürür abi.
Aa o da o da bak o hep attığım dışarı çıkıyor ha, çok güzel ha.
Hadi lan şu. <clears throat> Hadi yenilmeyek şu adamlar. <coughs> Osman kaçtı amına koydum şeyi.
O pitte pitte pitte. Geçmiş biri.
Var geldi var. Al.
Abi konsol tuşuna bastım. O elimi sikeyim.
Ne var lan sikik?
Kili olabilir.
Sikile beni. Oğlum sütlaç yok mu amına kodumun yerinde?
<laughs> Oğlum dün gece ne? Dün gece nasıl sütlaç? Lan amına kodum.
Bunlar böyle küfürbaz adamlar işte. <laughs> Bir saattir bir saattir ne ana bacı bıraktım.
Sütlaç lan sütlaç. <laughs> Kardeşim bu bak gördün mü?
That's my name.
Molotov smoke.
Tukan abi yayında stres yapıyor galiba. Şu an iyi oynuyor. Yayın başka bir şey.
Normalde de oynayamıyorum da yayında hiç oynayamıyorum anasını.
İyi bir ustasanıza ya.
Götüm titriyor.